Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün su teresine geldim. Dedim su teresi daha bitmeden bir sefer daha getireyim. Ama geldim hepsi yanmış. Şu anda tek narpız var ve ben de narpız toplayacağım şimdi. Su teresi temiz bir yerde az bir şey yanmamış olanlardan bulursam bir iki deste toplarım. Yoksa da narpızı götüreceğim bugün. Nasıl soğuk yapmış görüyorsun değil mi? Son bir sefer daha toplarım dedim ama kısmet değilmiş. Kısmette yokmuş. Ama narpıza bir şey olmamış. Cam gibi. Narpız naneye benzer. Narpızın da katmeri olur, çorbası olur, salatası olur. Kahvaltılarda insan indirir, yemek yanında yer güzel olur. Yeşilin her türlüsü güzel.
Nane diğer sefer hep topladığımda pek yoktu ama şimdi bayağı çoğalmış. Her taraf şey olmuş. Narpuz diyeyim. Diğer sefer daha küçüktü, pek büyümemişlerdi. Ama şimdi bayağı bir büyümüş. Ay, baksana buranınkiler çok güzelmiş. Bu da su teresi. Şu şekilde hep yanmış. Kökü bu şekilde olur. Böyle hafif su durgun olan yerlerde olur. Biz buna Kürtçe bung deriz.
Su teresi toplayamadım ama narpuzu bayağı bolmuş. Ben de bir poşet toplarım, ondan sonra eve gideriz. Şöyle sağlam bulduğum su terelerini toplayacağım. Normalde kocaman olmuştu buranın su tereleri. Ama soğuk yakınca hepsi gitmiş. Demek narpuz soğuğa daha dayanıklı. Ona bir şey olmamış. Buranın soğuğu biraz daha fazlaymış bizim evin oradaki soğuğa göre. Buranınkiler resmen kavrulmuş. Kayısılar olsun, otlar olsun. Bugün de hava bulutlu. Akşam da bayağı bir yağmur yağdı. Kızımı getirmedim hava soğuk diye. Benle eşim beraber geldik. Ben bir de görümcem gibi onlara da söylemiştim. Beraber gidip toplarız diye. Ama Allah'tan ki gelmemişler. Gelseler de boş giderdik herhalde. Su teresi yok. Sabah aradım. Gelecekseniz gelin gidelim dedim. Ama onlar dedi işlerimiz var. Ben de geldim ama boş gideceğim herhalde. <laughs> Sanki ekmişler gibi böyle köm köm.
Bu kendiliğinde yetişir, suyun içinde yetişir narpuz. Aynı su teresi gibi. Belli bir dönemi var. Ondan sonra kendi kendine geçer ve kurur. İlkbaharda tekrardan cağlanır ve olur.
Yemlik. Şöyle güzellerini gördüm ve dedim toplayayım. Su teresine baktım yoktu. Öbür yerlere de gidip baktım. Kocaman bir kök. Şöyle su teresinden geldim. Bir çorba yapacağım bugün. Onun için kızım da ben gelinceye kadar etlerimizi üste koymuştu. Nohutlarımızı üste koymuştu. Onlar hafifçe haşlansın. 300 gram kuşbaşı et üste koyduk. Hafif yağla kavrulacak. Ondan sonra nohutlarımı ekleyeceğim.
Etlerimiz şu şekilde kavruldu, yağlan biraz. Nohutlarımızı hafifçe haşladık ve şimdi ekleyebiliriz. Şöyle ılık suyum var, onu da ekleyeceğim. Nohutlar ve etlerimiz burada haşlansın. Ben de arada köftelerini yoğurmaya başlayayım. Köfte harcımızı yoğurmak için de malzemelerimi hazırladım. 200 gram kıyma, 1 su bardağı pirinç unu, 1 çay bardağı irmik, 1 soğan rendeledim, 1 yumurta, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Suyumuz da yanımızda hazır. Hafifçe lazım oldukça ekleyeceğim suyumuzu. Azar azar su ekleyerek kıvamını iyice yoğuracağım.
Su teresine gittiniz, var mıydı bir şeyler?
Su teresi hepsini soğuk yapmıştı.
Ya.
Ha, bir narpuz vardı. Çok az bir narpuz getirdi.
Narpuz da herhalde çoktu, fazla getirmişsin.
He, çoktu. İyi oldu. En azından boş gelmedi. Bir katmerini yaparım.
Ekmekle yapacağız ya bu yakınlarda, iyi olur.
He ya, iyi olur. Gelir gelmez babaannene biraz verdim. Şu şekilde şimdi şekil verebilirim. Şöyle küçük küçük yapayım. Ondan sonra yuvarlatırız.
Ben seviyorum terbiyeli çorbaları. İstiyorum ki her gün yapalım.
Ben de onun için yapıyorum sürekli.
Annem de diyor yok olmaz her gün her gün.
Ama biraz zor oluyor. Kaç tane aşamada geçiyor ama. Ondan dolayı ben de diyorum ki yok diyor. <laughs> Ama Hülya diyor yok anne bugün yapalım. Diyorum o zaman yapalım. Bugün de Allah'tan bir şey olmazsa ekmek yerini hazırlayacağım. Biraz odun modun hazırlarım oraya. Sobanın yerini falan hazırlarım.
Yarın yaparız o zaman.
Hava güzel olsa rüzgar da olmasa yaparım. Çünkü rüzgar gelse de yapması zor olur.
Ekmek işi bayağı zor ve zahmetli bir iş. Onun için bir gün önceden yerini hazırlayacağım ki yarın biraz fazla yorulmayayım en azından. Bakalım hele makinemiz yarın nasıl yoğuracak hamurumuzu. <laughs> Umarım bu sefer güzel olur. Ha, bu sefer yoğurt da kullanacağım hamurumuza.
Bence de iyi olur.
O gün yaptığım bazlamalardan güzel oldu.
Evet, bir de lezzetliydi.
Ha. Yoğurttan yoğurursam iyi olacak herhalde. Şu şekilde köftelerimi yaptım ve bitirdim. Kalkayım ve şimdi terbiyesini hazırlayayım. Bir yanda da yoğurdumuzu hazırladık. Onu da şimdi terbiyesini yapacağım çorbamızın. Bir de yeşil nanem de bitmişti. Gittim babaannemden biraz aldım bir kavanoz.
Var mıydı onda?
Onda vardı. Ufak bir bidon dolu dedi, hepsini götür dedi. Dedim bir kavanoz götürsem yeter dedim.
Bizimki de olmuş, bir kuruturuz olmadı.
He, öyle yapayım. Şöyle yoğurdumuz, bir yumurta kesilmesin diye, 1,5 yemek kaşığı un. Şöyle yemeğimizin suyundan biraz hemen terbiyemize koyalım ki ılısın.
Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğim ve bir yanda da karıştıracağım. Yemeğimiz güzel bir şekilde kaynıyor burada. Bir yanda da yağımı tavamıza koyduk. Tuz eklemedik. Tuzunu şimdi ekleyeceğim. Tuzunu en son ekleyelim ki kesilme olmasın. Çorbamız pişti, hazır. Şimdi altını kapatalım.
Çorbamız bu şekilde. Çok güzel oldu. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir çorba tarifi paylaştım. Bugün de videomu sonlandırıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.